Cildimizin yağlı olması demek bakıma ihtiyacı olmadığı ya da nemden zengin olduğu anlamına gelmez. Yağlı ciltlerin de bakıma ihtiyacı vardır ve hatta kış mevsiminde nem kaybı olduğundan yağ tabakasının altında kuru, kaşıntılı, gergin bir tabakada kendini gösterebilir. Dolayısıyla bakımı ihmal etmememiz gerekir. Her ne kadar kuru ciltliler kadar sık olmasa da bakım ihtiyacı, hiç olmazsa ayda bir gibi aralıklarla cildimize ihtiyacı olan nem dengesini sağlamalıyız. Yağlı olmayan ürünler kullanarak daha ziyade nem verecek serumlarla, bakım ürünleriyle cildimizi beslememiz gerekir. Özellikle banyo sonrasında cildimiz yağdan arınmışken ihtiyacı olan nemi verecek ürünleri kullanmak bunların doğrudan cildimize nüfuz etmesini ve dokumuzun faydalanmasını sağlar.